Sorumuzda sekiz yüz yetmiş altı dikdörtgen dört yüz on yedi sayısının okunuşu soruluyor. Tabi burada dikdörtgenin yerine gelmesi gereken sayıyı bulacağız. Ama bu, e, sayının bize hepsinin okunuşu verilmiş. sekiz yüz yetmiş altı milyon altı yüz dokuz bin dört yüz on yedi olduğuna göre bu sayımız dikdörtgenimizin yerine gelmesi gereken sayı aşağıdakilerden hangisi diye sorulmakta. Bu kısım biliyorsunuz yüzler basamağı. Bu kısım yüz binler. Bu kısımda yüz milyonlar diyelim. yüz milyonlar. Şimdi bize sekiz yüz yetmiş altı milyon, yani bu kısım verilmiş. Gerisi sekiz yüz yetmiş altı milyondan sonra altı yüz dokuz bin. Evet, biz buraya altı yüz dokuz yazacağız ki altı yüz dokuz bin olması gerekiyor. Şöyle. Sonrasında da dört yüz on yedi. Evet, baktığımızda altı yüz dokuz bin olması için buraya tabii ki altı yüz dokuzun gelmesi gerekiyor. Cevabımız D seçeneği.